Selam arkadaşlar, ben İlker, video yalnız bugün Craftrise'dayız ve bedwars oynuyoruz ve Craftrise'dan yetki aldım, evet, clickbait vesaire değil ve videoda mouse cam var. Evet, artık videolar mouse cam'lı gelecek. Bunu da buradan duyurusunu geçeyim, yani bir sıkıntı çıkmazsa eğer mouse cam'li videolara abanacağım artık, hani mouse cam genelleme olarak olur diye düşünüyorum. Tam emin konuşmayayım, olur diye düşünüyorum her neyse. Hemen de şöyle bir TNT'm çıkarsa direkt gene de rushlarım ben. Temizinden de kırarım hatta, bakayım zaten yanımız boş değildir umarım, neyse. Selam, video geçmeden önce ufak bir duyuru yapacağım. Video geçmeden önce Discord sunucumu tanıtmak istiyorum. Bakın, aktif bir server, gelin yeni arkadaşlıklar edinebileceğiniz güzel bir sunucu. Samimi bir ortam var içeride, hepinizi bekliyorum. Yetkili adamlar aktif. Her hafta çekilişlerimiz oluyor. RC, Nitro çekilişleri vesaire. Gelip katılabilirsiniz. Her neyse, fazla uzatmıyorum. Hemen videoya geçelim. Konumu uzatmadan gireceğim biliyorsunuz. Yetki aldım Craftrise'dan. Yani bu da bir yetki sayılır zaten. Yani birazdan da konumu sizlere açıklayacağım. Şöyle hızlı speed bridge'imizi çekelim. Craftrise'da buradan tekrardan teşekkürler. Yalnız kesin evet, tahmin ettiğim gibi burada biri yok. Ben en iyisi buradan mid'e rushlayayım ve videoyu biraz gece saatlerinde çekiyorum arkadaşlar. Bundan dolayı da sessiz konuşu olabilirim yani, haberiniz olsun. Şu an saat gecenin 3.19, yani tam gecenin ortasındayız. Artık bu bilgi ne işinize yarar bilmiyorum. Neyse hadi bir gün alalım da direkt ortaya gidelim. Ben de uzatmadan konuma gireyim. Yani videonun fazla uzun olmasını istemiyorum açıkçası. Yalnız siz de o sırada bir like atarsanız harbiden sevinirim yani. Like artı yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Artı olarak da kanka, eğer bu videoyla beni gördüysen şöyle bir abone ol butonuna basarsan harbiden dostum sana da buradan kalplerimi yolluyorum yani. Neyse hadi bakalım direkt mid'e rushlayalım. Uzatmadan da konuma gireyim ben şimdi. Şu şekilde arkadaşlar, craftrise bildiğiniz üzere eğer 2500 abonenin üstündeyseniz ve düzenli olarak içerik üretiyorsanız, izlenmeleriniz de güzelse, eşdeğerse size bir yetki veriyor. O yetki de arkadaşlar MVP artı Disguise yetkisi. Bende zaten Disguise vardı. 4'te 5'e önce başvuru yapmıştım Craftrise'e ve Disguise almıştım. Zaten Disguise sınırsız bir yetki. Şu anda bende MVP artı var, 3 aylık. Süresi bitince tekrardan başvuru yapabiliyorsunuz. Umarım arkadaşlar süresi bitene kadar da YouTuber tagını alırız yani. YouTuber tagına fazla bir şey kalmadı. Bakın 2500 abonecik kaldı. Bence oluruz ya. Desteklerinizi bekliyorum. Bu aralar izlenmeleri toparladık gibi ucundan. Umarım daha da iyi yerlere geliriz yani. Her neyse şimdi bakalım. Burada hiç kimseler yok mu ya? Valla blok da almamışız. Gecenin 3'ünde arenalar bayağı boş. Lobiler falan. Yarın da okul var zaten. Pazartesi günü. Yüksek ihtimalle siz videoyu pazartesi izleyeceksiniz arkadaşlar. Gençler Skywars girdim çünkü Bedwars hani sarmadı. Hani VS falan atmıyorum, ortada dolanıyorum falan. Hani sizin de seyir zevkinizi fazla bozmayayım. Biraz VS'lere falan girişelim hani biraz oyun akıcı olsun diye. Skywars girdim. Gecenin 3'ünde de oldu zaten. Çok da beklemedim açıkçası. Şunu şöyle atıp direkt rushlayacağım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar craftrise, bir dakika onu <laughs> konuşmuştuk pardon. Şu anda benim 3 aylık MVP artım var yani ve Disguise zaten vardı. Ben bittiği için zaten biliyorsunuz ara verme olayı oldu. Biraz YouTube'a ara vermiştim. Tekrardan Craftrise'e başvuru attım. Craftrise da bana tekrardan MVP artı sağladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada Lonca'ya da bekleriz herkese. Her gün değişen pelerinimiz var. Link açıklama kısmında.
Lonca'ya gelmeyi unutmayın kesinlikle. Şimdi selam hop şuradan bir direkt rushlayalım. Bir dakika, sen tehlikeli bir abimize benziyorsun hocam ve bu olmadı işte, bu olmadı. Yani bu olmaz yani. Artık oyuna odaklanabiliriz. Hemen şöyle chestleri toplayalım hop serisinden. Rush oynayacağım. Biraz rushing tarzı gireceğim. Bu arada map de ağır old map yani, çok eski bir map. Sanırım 3-4 yıldır var. Bayağı eski çünkü. Neyse şunu şöyle aldım. Hop çevik diye basacağım. Şunları atalım, işimize yaramaz. Şuradan direkt mid'e rushlayacağım. Umarım parti kazanırız. Çünkü elim hiç sınık değil arkadaşlar direkt. Dışarıdan geldim. Gerçi geleli 3 saat oldu da elim fazla sınık değil yani. Şöyle yapalım hop. Güzel, burada bir ender pearl'ımız çıktı. Nice abi. Süper. Burada yumurtamız var. Tamam güzel. Şu arkadaşı doğru ben bir rushing atsam. Selam kankas. Kankes ne ya? Kankas diyecektim. Oradan biraz oltayla dodge'lasam. Hop şuraya kaçarım, altın elmamı yerim. Kimsecikler de bir şey yapamaz. Dostum o olmadı işte o. Tamam o gitti. Bu adam bize dalmadı bu arada, harbi kral. İstese orada bana clean atardı. Selam. Şöyle bir lav alayım. Kar topum da var. Sen arkalanacaksın gibi. Hop sen oraya bir git. Ender Pearl tutmadı, güzel. Çok iyi. Arkadaşlar VS kaldık, umarım alırız selam. Lavda yaktım seni, güzel. Oradan bayağı bir can kaybedersin zaten. Hadi öldün. Tamam nice. Sparta çok iyi bir şekilde kazandı. Oyuna odaklanmaya çalıştım. Her neyse hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bye bye.